Hey Sportslu, merhaba. Bugün günlerden Pilates. Sports'ta evde kal hashtag ile paylaştığınız videoları severek takip ediyoruz ve devamını bekliyoruz.
Tekrar kulübe geldiğinizde sizi kilolu görmek istemiyoruz. Biliyorsunuz burası Sports. Burada bahaneler kalori yakmaz.
Kalori yakmaz. O zaman ne diyoruz? Spor, spor, spor. Hadi başlayalım. Evet, evet Selim Hocam. Ee, bu arada üyelerimiz, e, nefes egzersizlerini unutmuyoruz başlangıçta. Hepinizin bildiği gibi nefes egzersizleriyle başlıyoruz pilateste. Şimdi burada yapmayacağım ama sizler mutlaka nefes egzersizlerinizi yaparak başlayın lütfen derse. Hocam, pilatesle aran nasıl?
Çok iyi değil hocam.
Olsun, yaparız şimdi hocam.
İnşallah bugünden sonra daha iyi olacak.
Aynen. Şimdi ilk hareketimizle başlıyoruz. Ayak parmak uçlarımızı kendimize doğru çektik. Kendimizi yavaşça geriye verdik hocam. Evet, ayağımızı teker teker kaldırdık ve dengede bekliyoruz. Bekliyor muyuz hocam? Vay, bravo, harika.
Şu an bekliyor gibiyim.
Ellerimiz avuç içleri yere baksın hocam. Biraz daha aşağıda. yüz kere nefes vereceğiz. Evet, sanki bir balon üflüyormuş gibi düşünebilirsiniz. Kısa kısa nefes vereceğiz. Aynen, bravo, haydi. Ben duramıyorum bu sefer. <laughs> Sana bakacağım diye ben yapamıyorum hocam. Evet. Evet sevgili üyelerimiz, yüz defa kısa kısa nefes veriyoruz. Bu hareketimiz bu şekilde devam edecek. Evet hocam, bravo, harikasın. Şimdi ikinci hareketimize geçebiliriz. Yan dönüyoruz. Sizlerden de aynı şekilde Sports'ta evde kal hashtag ile çekeceğiniz videoları bekliyoruz sevgili üyelerimiz. Şimdi sağ bacağımızı, üstteki bacağımızı ön tarafa alıyoruz. Hocam aldın değil mi?
Evet, şu an.
Evet. Sizler oradan Selim Hoca'yı takip edebilirsiniz. Ben görmüyorum, güveniyorum hocam sana. Aşağıdaki ayağımız, alttaki ayağımız düz olacak şekilde konumlandırdık. Şimdi sağ elim önde, yukarı doğru sol bacağımı kısa kısa nefes vererek kaldırıyorum.
Ağırlık vermeme gerek var mı hocam?
Hayır hocam. Selim Hoca yine benimle uğraşıyor. Şimdi ben onunla biraz uğraşacağım. Evet hocam, hadi. Evet. Kısa kısa nefes veriyor, görüyorsunuz. İç bacak için mükemmel bir hareket. Evet. yirmi beş çarpı üç şeklinde yapabilirsiniz. Harika. Evet. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimiz için tam düz dönelim hocam.
Evet, sanki başımızdan biri çekiyormuş gibi dimdik durmanızı istiyorum. Kambur duruş istemiyoruz. O yüzden lütfen olabildiğince dik durun. Parmak uçlarınızı yine kendinize doğru çektiniz. Kollarınızı iki yana açtınız. Tam dönüyorum. Nefes verdim. Geldim. Nefes aldım, durdum. Sonra tekrardan nefes vererek dönüyorum. Arada Selim Hoca'ya çarpıyoruz. Sonra tekrardan nefes vererek dönüyoruz. Bu şekilde dönmenizi istemiyorum. Duruyorsunuz. Sonra tekrardan nefes vererek dönüyorsunuz. Bunu da aynı şekilde on beş sağ, on beş sol şeklinde yapabilirsiniz. Evet. Şimdi geldik hocam. Matımızın ucuna. Aslında hepinizin çocukken yaptığınız hareketlerden bir hareket olabilir. Yumurta olduğumuz bir hareket. Hocam kapandınız iyice, tuttunuz bileklerinden ve kapanıyorsunuz. Kendinizi geriye doğru yuvarladınız, açılmadan tekrardan geldiniz. Ben mikrofondan dolayı yapamıyorum hocam.
Ben yapayım hocam onu.
Sen yaparsan hocam. Aynen. Açılmıyoruz, bileklerden tutuyoruz. Evet. Yaparken zorlanan üyelerimiz olacak. Lütfen bırakmadan devam edin. Karın kası burada devreye giriyor. Kor bölgeniz ne kadar kuvvetliyse o kadar bu hareketi kolay yaparsınız. Evet, nefes vererek kalkıyorum.
Zaten çok da zevkli hocam.
Evet, aslında bunun masaj etkisi de var. Sırt ağrılarınıza birebir gelebilecek bir hareket bu da yine aynı şekilde. Biraz zorlaştıralım mı hocam?
Biraz hocam fazla değil.
<laughs> Tamam. Şimdi gittik hocam, geldik ya, geri geldiğinizde dik durarak bekliyorsunuz. Hafif bir böyle titreme gelecek şeklinde. Evet, ayağı yere koymadan bekliyoruz ama açılmıyoruz.
Evet.
Devam hocam, ben şöyle geçeyim kameradan. Evet, sık hocam. Evet, bir daha. Açılmıyorsun, dik duruyorsun. Olabildiğince hep diksin. Evet. Harikasın hocam. Evet. Şimdi beşinci hareketimize geçiyoruz. Tekrardan döndüm bu şekilde. Ellerimizi uzattık. Bu harekette sanki karşıdan bir yumruk yemişsiniz gibi kapanmanızı istiyorum. Kapandıktan sonra, istersen sana yumruk atabilirim hocam.
At hocam.
<laughs> Şimdi kafanızı başınızı içeri aldınız. Yavaşça teker teker kendinizi indiriyorsunuz. Evet. Hocam kolların yukarıda, geriye vermiyorsun. Tekrardan başını içeri aldın. Omuzlarını kaldırdın. Karnın sıkı. Nefes vererek kalktın. Ve dik duruyorsun.
İşte ben bunda zorlanıyorum hocam. Gerçekten çok zor bu hareket.
Ya gerçekten yapalım hadi hep birlikte hocam.
Evet.
Şimdi ben buradan bir tane yumruk attım. Evet, şimdi yavaşça indik. Bravo hocam. Şimdi tekrardan başını kaldırıyorsun. Evet, sık.
Evet.
Evet, dik duruyorsun. Tekrardan bir yumruk attım. Yavaşça iniyorsun. Daha yavaş ve kontrollü bir şekilde nefes vererek kalkıyorsun. Ayak parmak uçlarınızı hep kendinize doğru çekeceksiniz ve her zaman dik duracaksınız. Evet, teşekkür ederiz. Pilates dersimiz bu kadar. Hepinizi öpüyoruz, seviyoruz. Selim Hoca zorlandı. Siz de orada zorlandınız biliyorum. Ama bunu hep birlikte yapacağız, öğreneceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hashtag Sports'la evde kal.
Evde kal.